Hayat orada kaldığı sürece psikolojisi iyice bozulacak. Onu oradan çıkarmalıyız.
Evet ama biliyorsun ki ailesinden başka hiç kimseye vermiyorlar. Aa, ama pardon ya. Sen Zeliha'ya kızıp ailesiyle köprüleri atmıştın değil mi? Oğlum bunlarla görüşmek zorunda kalacağımızı hiç mi hesap etmedin? Çocukluğundan beri böylesin ya. Öfkelendin mi gözün kararıyor.
Yanılıyorsun. Hayat bizde kaldığı sürece ailesiyle görüşeceğimizin ben zaten farkındayım. Köprüleri atarken de farkındaydım.
Bırak bu işleri oğlum. Bırak bu iyi yürekli adam ayaklarını. Sen Zeliha'ya hala sırılsıklama aşıksın. Beni ortalığı karıştırmakla suçluyorsun ama en azından ben yalan söylemiyorum.
Yusuf, sen yine ne demeye çalışıyorsun ya?
Şunu demeye çalışıyorum ki sen hayatla sadece ablasıyla ilişkini sürdürebilmek için uğraşıyorsun. Yoksa hayat senin için küçük zavallı bir kızdan başka hiçbir şey değil. Yalan mı?
Gitmeyeceksin dedim Cennet. Bak bu yaştan sonra beni katil edeceksin ha.
Gideceğim İsmail. Namusumla çalışıp para kazanıyorum ben. Karısı her çalışan katil mi oluyor İstanbul'da?
Dışarıda çalışacağına evde kal babama yardım et. Görmüyor musun? Koskoca adam pirinç ayıklıyor. Ayıp ya ayıp.
Ben işimi kendim yaparım. İlişme kıza. Her yerin adeti farklı. Bırak istiyorsa çalışsın. Ya benim gelinim namusuna halel getirmez.
Sağ ol baba.
Ya baba.
Bitmiştir İsmail. De hadi kızım sen de git işine.
Hey. E o zaman sen bunu niye yapıyorsun? Evde karı mı kalmadı ha? O kız nerede? Hala evde mi?
Sabahleyin Malik'le çıktılar.
Hey.
Allah'a emanet olun.
Tövbe tövbe. Dur hele dur. Dur. Gel. He. Ver bakayım şunu. Bir parça. Bu tarafa geçsen babam. Sana bak.
Şunu da al.
Tamam tamam.
Gözün görmüyor.
He bir dakika dur dur. Dur aldım aldım.
Ya geç sen ya, ben yaparım kendim işimi.
Ya baba tamam yardım ediyorum. Allah Allah yaranamıyoruz.
Kolay gelsin Kudret abla.
Ha, işe mi gidiyorsun Cennet Hanım?
He, işe gidiyorum.
He. Evimizin direği işe gidiyor. Var işine gücüne git. Allah bilene kuvvet versin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Malik Efendi elin peşine düşsün. Sen daha horozdan dışarı kaç. Bana bak Cennet. Evime girdiğinden beri hiçbir şeyim hayır olmadı. Eğer İsmail sizin yüzünüzden bir delilik ederse...
Yeter artık! Yeter artık Kudret abla. Dışarı bir bak. Burası senin memleketin değil. Bunu aklına iyice sok. Bir daha da bana karışma.
Alo.
Berat abi.
Hayat? Hayat iyi misin?
Abi. Kurban olayım. Gelin alın beni buradan.
Hayat, bir şey mi oldu?
Elif vuruldu.
Elif mi vuruldu? Elif kim Hayat? Ne oldu?
Elif benim oda arkadaşımdı. Öldü.
Tamam, tamam. Sen sakin ol. Ben gelip seni oradan çıkaracağım, tamam mı?
Abi, annemgilleri de ara. Gelin beni alın buradan.
Tamam, haber vereceğim. Sen sakin ol ve bizi bekle. Gelip seni oradan çıkaracağım.
Tamam.